Bu videoda sanırım yakıt filtresi değiştirmenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Yeni kaldırıyoruz. Bu artık arka süspansiyonumuz. Sanki duvara vida atmış şerefsizler. Geldi mi kameraya? <laughs> Sana gelmesi çok önemli değil de kameraya gelmesi. Şu an yakıt filtresi değiştirme maliyeti 1 lira, 1 lira, 1 lira olarak artıyor. Sanırım kesmişler paslandığı için. Bu dönüş hattı
Benzinle duş alıyoruz.
basıyorum. Bir tık zor çalışabilir. Normal. Göreceğiz. Zor bile çalışmadı.
Yok.
<laughs> Plastik parçalara sürekli akıllı vida atanları gördüm ama yakıt filtresini ilk defa görüyorum. Merhaba arkadaşlar. Yine Cebeci ile birlikteyiz. Yine değişecek parçalarımız var. Bugün ne yapacağız? Yakıt filtresini değiştireceğiz. Muhtemelen çok uzun süredir değişmedi ve rölantideki bozukluğa da sebep oluyor olabilir. Sebeplerini videonun içinde açıklayacağız. Sadece filtreyi değiştirmekle kalmayacağız. Eskisinin içini açacağız. Bakacağız ne var ne yok. İçinden nasıl pislikler çıkıyor. Çünkü önemli, görmemiz lazım. Size de göstermemiz lazım. Bunlara da hepsine birlikte birazdan bakacağız. Onun dışında alttan kontrolleri de yapacağız yine hazır gelip kaldırmışken. Hadi gelin şimdi yapmaya başlayalım. Yakıt filtremiz man filtre. Bu biraz farklı. Standarttan üstünde regülatör de var. Basınç regülatörü de burada. Bu kısımdan motor intake'inden gelen, yani hava emiş borusu geliyor bir tane. Buraya bağlanıyor. Bu şekilde burada negatif basınç yaratıyor. Daha sonra da bu regülatör bu basıncı dengeliyor. Arkada iki tane giriş var. Bunlardan bir tanesi yakıt girişi, bir tanesi dönüşü. Fazla yakıt buradan dönüyor. Bu da motora, yani yakıtı gönderdiğimiz asıl çıkış. Şimdi zaten sökerken hepsini detaylıca bakacağız. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor hepsini göreceğiz. Bu iş için gerekli aletlere bakacak olursak karga burnu lazım. Hortumları, boruları bununla çıkarmamız lazım. 8 numara bir soket kullanacağız aşağıdaki cover'ı çıkarmak için. Aynı zamanda 10 numaralı soket lazım. O da filtreyi sökerken lazım olacak. Ve kelepçeleri açmak için düz uçlu bir tornavidaya ihtiyacımız var. Birkaç farklı çeşidini buraya koyduk. Şimdi arabanın önünden geldiğiniz zaman sürücü tarafının altında yakıt filtresini göreceğiz. Bu sacın altında. Normalde bu sacı ben yok diye hatırlıyordum ama olması bizim için güzel bir artı. Şuradan baktığınız zaman zaten yakıt filtresini görebiliyorsunuz. İki tane girişi var. Aynı az önce gösterdiğim gibi. O yüzden bu parçayı, bu sacı sökmemiz lazım. Onu tutan vidalardan bir tanesi burada, iki tanesi de şurada. Bunların üçünü birden söktükten sonra bunu indireceğiz, filtremizi görebileceğiz.
6 numara tutuyor burayı. Öndekini cırcırla çıkarabildik ama arkadakine cırcır girmiyor. O yüzden tornavida yine 8 numarayla burayı da açıyoruz. Bunlar hiç açılmamış gibi duruyor bugüne kadar. O yüzden yakıt filtresi hiç değişmemiş olabilir 200.000 kilometredir. Ve rölantideki sorunlarımızın bir kaynağı da bu olabilir.
Önü 6 ile açmıştın sanki.
Öne 6 ile açmıştık. Onun üstünde biraz yağ vardı galiba. O yüzden ama arka taraf 8 oldu. Böyle şeyler yaşanabiliyor. Bir de 8 ile burayı söktükten sonra umuyorum ki bunu direkt yüzünüze indirmemeye gayret edin. Muhtemelen içi pislik, pas, kir dolu.
Ben şöyle kamerayı.
Aynen, sen uzaklaş. Evet, sonunda. Alt koruyucu plakamızı çıkardık ve yakıt filtresini burada hemen görebiliyoruz. Bu yakıt filtresi bir ara değişmiş ama üstünde hiç güzel bir işçilik yok. Birazdan göreceksiniz. Sizlerden en çok gelen sorulardan bir tanesi de nereden alabiliriz? Çünkü man filtrenin piyasada çok fazla sahtesi var. Bunları bizim daha önce Porsche'de ya da diğer arabalarımızda olduğu gibi filtremarketim.com'dan alabilirsiniz. Uğraşmanıza da gerek yok. Siteye girdiğiniz zaman arabanızın markasını, modelini, yılını seçiyorsunuz. Sizin arabanıza uygun bütün parçaları listeliyor. Hava filtresi, yağ filtresi, yakıt filtresi, bütün man filtreler orada çıkıyor. Biz de bu şekilde baktık. Tabii ki yurt dışına gönderimleri yok ama bizim için getirdiler. Biz de filtre marketimden aldık yani bunları. Bu şekilde size gelen filtrenin orijinal olduğundan emin olabilirsiniz. Eğer böyle bir kuşkunuz varsa filtre marketime gidebilirsiniz. Filtreleri bize Hollanda'ya getirmenin yanında sizin için de bir güzellik düşündü. Eğer siteden 250 lira ve üstü bir alışveriş yaparsanız %15 indirimi Anlatan Adamlar koduyla büyük harflerle ve bitişik olarak yazarsanız alabileceksiniz. Alışverişi tamamla butonundan hemen önce Anlatan Adamlar kodunu girdiğiniz zaman %15 indiriminizi kazanacaksınız. Şimdi buraya bakacak olursak normalde bunu bir tane somunun tutması lazım. Hatta bu 10 numaraydı yanlış hatırlamıyorsam ama şu an burada 3 tane vida var. Bu belli ki <laughs> bunun orijinal hali bu değil. <laughs> Kesin eminim yani buna. Ve şuradaki <laughs>
Bir de 3 tane random aralıklarla yerleştirilmiş. <laughs>
yani şasiyi delerek sağ olsunlar 3 tane vida atmışlar buraya. Ayrıca şu kelepçeler de orijinal değil. Bunlar değişmiş bir ara. Ya iyi olmuş. Orijinalleri çünkü bozuldu mu tekrar sıkmak biraz sorun. Bu bizim açımızdan iyi ama yani buradaki işçilik hiç hoşuma gitmedi şu an. Nelerle karşılaşacağız ben de bilmiyorum.
Yıldız tornavida gerektiğini söylememiştim.
Yıldız tornavida gerekmiyordu başta <laughs> orijinal olsaydı ama artık yıldız tornavida da gerekiyor. Sizinki de öyleyse size de lazım olacaktı. Yani of, çok da iyi sıkmışlar. Sanki duvara vida atmış şerefsizler. Plastik parçalara sürekli akıllı vida atanları gördüm ama yakıt filtresine ilk defa görüyorum. Bayağı metali delmek için uğraşmışlar yani.
Onun ucunu kesmişler çünkü bak.
Şeyin mi? Tutan parçanın mı?
Asıl tutan vidanın ucunu kesmişler. Çıkmamış, paslanmış muhtemelen.
Hoşça kal vida.
Onu bulman lazım. Muhtemelen ya somun kırılmış, vidası kırılmış somunu sökmeye çalışırken.
Onu arkadan iki tane de diş tutuyor. Bunları aldığınız zaman gözüküyor. Şimdi daha rahat gösterebilirsin sanırım. Kesmişler paslandığı için. Yağ benzin istasyonumuz gelmiştir. Birazdan bu boruları söktüğümüz zaman yakıt borularına içinden benzin akacak. O yüzden altına bir şey koymanızda fayda var. Işığımızı da burada böyle çok garip bir işlem yok. Kelepçeleri gevşetiyoruz sadece hortumu çıkarmak için. Orijinal kelepçeler olsaydı onu da düz tornavidayla açabiliyorsunuz. Onun bağlantısı biraz daha farklı ama yine de düz tornavidayla açabilmeniz lazım. Şu motor emişinden gelen emiş borusu. Bunu çekip çıkartabiliriz. Bunun içinde yakıt yok zaten. Kolayca aldık. Şimdi arkadakileri çıkartalım. Bunun için karga burun kullanabilirsiniz ama şu an elle rahatça çıkıyor bu hortumlar. Gördüğünüz gibi şu an yakıt filtresi değiştirme maliyeti 1 lira, 1 lira, 1 lira olarak artıyor.
O zaman sana bir soru. Bu hortumlardaki yakıt değil mi? Yakıt deposundaki yakıt gelmeyecektir böyle olurken.
Aynen. Çünkü benzin pompası şu an çalışmadığı için sadece şu yakıt hatlarındaki geliyor. Şunun biraz boşalması lazım ki elimi araya sokabileyim. Aynı zamanda filtrenin içinde kalanlar da geliyor.
Oh.
Oh! Maliyetler artıyor. Bunların yerlerini unutmamak lazım. Mavi olan benden tarafta, yani yolcu tarafında. Öteki hortumda sürücü tarafında ama bu biraz zor çıkacak gibi. Çok benzin aktığı için şuraya hemen bir tane vida tıkadık.
<laughs> Bütçeni sarstı.
<laughs> Bütçeyi sarstı çünkü. Yani benzin litresi olmuş. Türkiye'de 20 liranın üstünde galiba şu an. Burada da 2 euronun üstünde. Şimdi ikinci boruyu çıkartıyoruz. Onu da bir karga burnuyla şöyle ittirerek alacağız. Geldi mi kameraya? <laughs> Sana gelmesi çok önemli değil de kameraya gelmesi.
Yok. <laughs>
<laughs> İyi var.
Zenginliğin böylesi.
Gerçekten öyle. Zenginliğin bu kadarı. Bu dönüş hattı.
Benzinle duş alıyoruz abi.
<laughs> Eller falan hep ıslak. Bu dönüş hattı olduğu için içinde basınçlı benzin varmış demek ki. <laughs> Doğacanın ağzına patladı. Şimdi de son çıkışı da sökebilirsek bu iş hallolacak.
Geliyor. Geliyor. Geldi.
Evet. İçinde gördüğünüz gibi benzin. Bak içinden çıkan benzinin rengi farklı. Demek ki bizim filtremiz biraz pismiş. Bir de özellikle motor tarafına giden nasıl olduğunu görmek istiyorum. Biraz, biraz siyah çıkıyor. Aşırı kötü değil gibi, daha kötülerini gördüm ama bu filtrenin bir özelliği de suyu ayırması aslında. Yakıtın içindeki hem kiri, pisliği, küçük parçacıkları ayırıyor. Bu sadece benzin içinde olmak zorunda değil. Benzin temiz bir şey. Niye ayırmak gerekiyor diye düşünebilirsiniz. Depo içi zamanla çürüyebiliyor, paslanabiliyor. Bunları ayırıyor. Ayrıca yakıtın içindeki suyu ayırıyor. Bu her zaman işte benzinlikten aldığınız benzinin sulu olduğu anlamına gelmiyor. Deponun içinde yoğunlaşan havanın içindeki su da aynı şekilde yakıta karışabiliyor ve bu su separatörü işi görüyor. Yani benzin içindeki suyu ayırıyorsunuz. Bazı ustalar gördüm bu filtrelerin içinden çıkan yakıtları bir yere toplayıp sonra kendi arabasına koyuyorlardı. Daha sonra hepsinin yaşayacağı şey, siz de aynısını yaparsanız yaşayacağınız şey motor arıza ışığıdır. Çünkü bunun içinde pis ve sulu aslında yakıt karışımı var. O yüzden bunu geri arabanıza sakın koymayın. Filtremizi çıkardığımızda eskisinin zaten aynısı. Orijinali aynı. Sadece şu plastikleri çıkarmamız gerekiyor. Şimdi çıkardığımız gibi geri takacağız. Aynı yön olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de şurada bakın man filtrenin yanında bir tane ok işareti var. Bu akış yönü. Depodan gelip motora doğru gittiği için filtre bu şekilde durmak zorunda. Zaten bu şekilde çıkarmıştık. Takmak biraz daha kolay neyse ki çıkarmaya göre. Yakıt filtresi tıkandığı zaman aynı zamanda basınç çok düşmeye başlıyor. Yani o içinde biriken kirin, pasın, özellikle işte 200-300 bin kilometre değiştirmediğiniz zaman yakıtın basıncını aşırı şekilde düşürüyor. Bu da motorun performansını etkiliyor. İşte rölantide dalgalanmalar, onun haricinde bastığınız zaman arabada gitmeme gibi şeylerle karşılaşabilirsiniz. O yüzden zamanında yakıt filtresini değiştirmeye de özen gösterin. 3 yakıt hattını da taktık. Bir de motor intake'inden gelen vakum borumuzu takıyoruz.
Şimdi arabayı geri indiriyoruz. Aşağı tarafı komple toplamadık çünkü yakıt sızıyor mu sızmıyor mu bakmamız lazım. Bir kontrol etmemiz lazım toplamadan önce. Yoksa tekrar açıp düzeltmek zorunda kalmayalım. Bunu yaparken dikkat etmeniz gereken bir iki tane şey var. Birincisi, arabanızda ikinci bir yüksek basınç pompası varsa, yani dizel bir arabanız varsa ya da turbo benzinliyse muhtemelen onlardan var. Bu pompanın nasıl çalıştığını bilmeniz gerekiyor. Ve eğer filtreyi değiştirdikten sonra bu pompanın ihtiyacı varsa ona tekrar küçük bir pompayla hava yakıtı basmanız gerekiyor. Havayı almanız gerekiyor. Bizde öyle bir şey yok. Sadece tek pompa atmosferik olduğu için depodan gönderiyor ve motora kadar gidiyor. O yüzden o pompayı çalıştırdığımız zaman bütün hatlarda yakıt tekrar dolacak. Bunu da yapmak oldukça basit. Arabanın içinde kontağı yarım yapacağız. Yani birinci kademeye getireceğiz. Pompa çalışacak, yakıtı gönderecek. Bunu birkaç kere ardı ardına yapacağız. Ondan sonra motoru çalıştırıp aşağı bakacağız herhangi bir kaçak vesaire var mı diye. Normalde çok ince bir ses duyarsınız. Şu an ben duyuyorum ama mikrofon almıyordur muhtemelen. Çok ince bir ses. Bu da yakıt pompasının sesi. Bunu birkaç kere yapacağız ve biraz bekleyeceğiz bir 5-10 saniye kadar her yaptığımızda. Bu da bütün hatların yakıtla dolmasını sağlayacak. Basıyorum, bir tık zor çalışabilir. Normal göreceğiz. Zor bile çalışmadı. Gayet normal bir şekilde çalıştı. Bu şekilde biraz basıyorum ki yakıt hattında iyice yüksek basınç oluşsun ve eğer bir kaçak olacaksa altında görelim. Bu kadar yeterli. Şimdi tekrar arabanın altına geçip kaçak vesaire var mı bakalım. Eğer yoksa her şeyi geri toplamaya başlayalım. Ne motora giden tarafta, ne depodan gelen tarafta, ne de dönüş yolunda hiçbir kaçak yok. Bu şekilde sağlam olduğunu bilerek bütün saçları takıp toplamaya başlayabiliriz. Filtreyi tutan braketi şuraya yerleştiriyoruz. Arkasından da yine o açtıkları 3 tane delikten mecbur vidalayarak tutturacağız. İkinci vidayı taktık. Şimdi üçüncüyü de geçirmeye çalışacağım. Evet, bu işlemi de böylelikle tamamlamış olduk arkadaşlar. Artık tertemiz bir yakıt filtresiyle arabamıza temiz yakıt gidecek. Zurnanın zırt dediği yer, filtreyi kesip içine bakacağız. Normalde hala içinden biraz benzin akıyor. Açma yerleri yok. O yüzden testereyle keseceğiz. Bunu elektrikli bir şeyle kesmek istemiyorum ama içinde her ne kadar sulu ve pis de olsa benzin var. Kıvılcım sıkıntı çıkartabilir, yangın çıkartabiliriz. Onun yerine el testeresiyle kesmeye başlayalım.
Siz takipçilerimiz için her şeyi yapıyoruz. İçinden ne çıkacak ama ben de merak ediyorum. Biraz da kendim için yapıyorum. Şurayı bayağı bir kestim. Biraz zor oldu ama penseyle de ayırdık. Şimdi şu üstünü de alayım. Burası zaten yakıtın girdiği yer. Arka tarafı. Bu tarafı motora giden taraf. Şöyle içinden çıkanları görmenizi istiyorum. Şu an içinde kestiğim için şu küçük metal parçacıklarını görüyorsunuz. Bunlar yoktu ama filtrenin ne kadar kirli olduğuna bakar mısınız? Filtrenin orijinal rengi, bakın şu gördüğünüz gibi sarı. Ama artık pislikten ne kadar kirlenmiş. Hatta bazı yerlerinde daha da belirgin pislikler var. Doğal olarak bunlar motora gitmesini engelliyor. Yakıt çok temiz olsa bile dediğim gibi depoda vesaire gibi olan şeyler en sonunda burada birikiyor. Bu videoda sanırım yakıt filtresi değiştirmenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bu kirler yüzünden de basınç düştüğü zaman motorda performans kaybı yaşamanız oldukça normal. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Sadece filtremizi değiştirmedik, aynı zamanda kanalımızın konseptine uygun olarak bilimsel olarak neden yapmanız gerektiğini de göstermiş olduk. Bu videoyu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Aynı zamanda bu arabayla ilgili bütün anlık gelişen olayları, bozulmaları, tamirleri de Instagram sayfamıza koyuyoruz. Instagram sayfamızı da takip edebilirsiniz Anlatan Adamlar olarak. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.